Kolaylaştırır. Isıyı düzenler, aynı zamanda pek çok zehirli maddenin vücuttan atılmasını sağlar. İnsan derisinin kalınlığı sadece 1 ya da 2 milimetredir. Yani çok ince bir şeydir.
Merhaba, bendeniz sıradan bir mikrobum. Biz mikroplar karşımızda engel ne olursa olsun aşmasını biliriz.
Koruyucu deri, yani dış deri, epidermis. Ter bezlerinin nasıl çalıştığına bakın. İşte bir ter bezi sonunda aktif hale geldi. Mikropların işi gerçekten zor.
Size soruyorum, mikrop olmak kolay bir iş midir?
Bu gördüğünüz deri tabakasının ilk katmanı. Yaklaşık çeyrek milimetre kalınlığında bir tabaka. Dibe doğru kalınlığı yarım milimetreye ulaşıyor. İşte epidermisin ortaya çıktığı.
Bakın geldik. <laughs> Bırakın tırmanayım.
Hey!
Hey, çok eğlenceli değil mi?
Hey! Hoppa!
Hey, dur, hey, ben tırmanacağım, çekil. Hey, hey.
Hey! Ne
Hoppa.
Ha, işte bak.
oluyor, sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Tamam, gel aşağı gel.
Hemen in oradan.
Hadi gel aşağı.
Beni itmeyi bırak. Hey çocuklar, ben... Aa!
Oo!
İşte geldik, hey! Şuradaki de nedir?
Oo!
Evet çocuklar, işte siz de görüyorsunuz. Epidermise sarılmak imkansız bir şey. Çünkü her hücre 20 gün içinde yerini bir başkasına bırakıyor.
Pekala çocuklar. Henüz dinlenmeyi hak etmediniz. Hücrelerin ihtiyacı olan oksijeni bir an önce yerine ulaştırmak zorundasınız. Daha sonra dinlenirsiniz. Hadi bak. Size gelince profesör, neden çocukları güzel bir dağıtım turuna çıkarmıyorsunuz? Bu çok iyi bir fikir.
İyi fikir.
Merhaba hayatım.
Ne kadar güzel bir teniniz var.
<laughs>
Ha, şuna bakar mısın?
Aa, şuraya bakın.
Aa, şuraya bakın, görüyor musunuz?
Ama onbaşı, bu haksızlık değil mi? Şu güneş banyosu yapan hücrelere bakın. İşçiler büyük bir gayretle çalışırken onlar dinleniyorlar.
Evet, bu haksızlık değil mi?
Hemen sonuç çıkarıyorsunuz. Çalışmıyor gibi görünebilirler ama emin olun düşündüğünüz gibi değil. İnanın bana çocuklar.
Evet, kesinlikle haklısınız onbaşı. Bizi eleştirmek kolay. Bütün gün burada yatıyorsunuz. Son derece tehlikeli ultraviyole ışınlarına maruz kalıyoruz. Kendimizi düşünmüyoruz.
Deriyi bronz bir renge dönüştürerek güneş yanıklarından koruyoruz. Aynı zamanda D vitaminiyle kemikler için gerekli kalsiyum üretiyoruz. Bizden daha fazla çalışan başka bir hücre var mıdır acaba?
<laughs>
Hadi gidelim, izleyin beni çocuklar.
Sen bugüne kadar gördüğüm en güzel alyuvarsın hayatım.
<laughs> Devam et.
Uyan artık dostum, uyan, uyan. Hadi bakayım, uyan.
İşte geldik çocuklar. Yüzeyin 1 milimetre altına kadar uzanan ikinci deri katmanı. Epidermis arkamızda kaldı artık. Dermis tabakasındayız. Burada pek çok iş yapılıyor. Şu sinir uçlarına bir bakın çocuklar. Bundan milyonlarca olmalı.
Acaba her yerde sayıları aynı mı?
Sana söylediklerimi unutmuş olmalısın çocuğum. Sana daha önce de söylemiştim. Ellerle yüzde daha fazla sinir ucu bulunur. Bu da derinin bu kesimlerini daha hassas yapar. Hatırladın mı şimdi?
Profesör, bu çiçekler nedir efendim?
Hepsi de farklı işler için evrim geçirmiş özel sinir uçları hayatım. Bazıları sıcağa, bazıları soğuğa, bazıları da basınca karşı duyarlıdırlar. Örneğin şurada gördüklerin hafif bir basınca karşı çok duyarlıdırlar. Şimdi anladın mı çocuğum?
Aha!
Ya, bak.
Ah, ah,
Olduğun yerde kal, merak etme, merak etme. Sadece kaslardan...
ah, ah, profesör!
Ay, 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 tamam. Hayır yavrum bu...
Ah, bu deprem olmalı değil mi? Öyle değil mi efendim?
Hayır yavrum, bu deprem değil. Sadece otomatik bir kas hareketiydi. Galiba bugün bazı ziyaretçiler var. Gelin size göstereyim onları.
Aha! Ah! Ah! Ah!
Tamam, korkmayın çocuklar, bunlar zararsızdır.
Ah!
Ay, ay.
Vücudu ısıtmak için bu kılı yukarı çekiyorum. Hayattaki tek işim de bu. Umarım rahatsız etmiyorumdur çünkü bu işi bitirmek zorundayım çocuklar.
Ama bu çekme işinden pek hoşlandığımı söyleyemeyeceğim. Gerçekten son derece yorucu bir iş.
Ama son derece faydalı bir iş yapıyorsun dostum. Soğuğa karşı vücudu uyarıyorsun. Hayvanlar soğuğa karşı tüylerini kabartırken insanlar da bunun yerine vücutlarındaki kılları dikleştiriyorlar. Bir başka deyişle kasları uyarıcı bir görev üstleniyorsun.
İki işten de hoşlandığımı söyleyemem. Isıtma mühendisi denmesini tercih ederim. Isıtma mühendisi. Hoş geliyor.
İşte geldik çocuklar. Burası dermisin tam orta noktası. Yüzeyin 1 milimetre altında bulunuyoruz. İtalyan bahçesine hoş geldiniz. Ay İtalya, İtalya'yı seviyorum. Sıcak, renkli ve melodik. Ama İtalya'nın keyfini çıkarmadan önce Almanya'ya doğru kısa bir yolculuk yapalım çocuklar, yürüyün.
Ne? Burası çok soğuk.
Burası Kraus'un hücresi, soğuk sensörlerinden biri ve kendini son derece ciddiye alan biri. Hala soğuk oyununu oynuyor, öyle değil mi Kraus?
Hala şaka yapıyorsun ha? Ben çok çalışan bir hücreyim. Bu saçmalıklara ayıracak zamanım falan yok.
Sana hakaret etmek istemedim Kraus. Hepimiz çok çalıştığını biliyoruz. Sadece fazla çalışıyorsun, hepsi bu.
Ne?
<laughs>
Ne?
Ne? Merhaba profesör. Hala iş başında mısınız?
Evet canım, erken emeklilik bana göre bir iş değil çocuğum.
<laughs>
Merhaba profesör.
Aa, Metro, hala alarmda mısınız?
Evet, bugün için etrafın sıkıcı ve sessiz olduğunu söyleyebilirim. <laughs>
Merhaba profesör, sizi çok iyi gördüm.
Sağlıklı sayılırım. Tabii benim yaşımda biri için. Sizin burada ne işiniz var?
Her zamanki rutin işler. Siz de bilirsiniz.
İnsan vücudunu hafife almayın çocuklar. Her zaman sıra dışı şeyler olabilir çocuğum.
Hoşça kalın profesör. Şimdi beyin bölgesine gitmemiz gerekiyor.
Hoşça kalın.
Ah! Ne zaman İtalya'dan söz etseniz dalıp gidiyorsunuz profesör. Acaba neden? Lütfen söyleyin bana.
Çünkü çocuklar, dermisin pek çok katmanı İtalyan doktorlar tarafından keşfedilmiştir. Bundan 300 yıl önce İtalyan doktor Malpighi alyuvarları keşfedip isim koymuştur. Bir başka İtalyan kaşif çiçekler kadar güzel özel kan hücrelerini keşfetmiştir. Bazı keşifler de şunlardır: Ruffini, Pacini ve Golgi. Çocuklar gülmeyin.
Evet profesör.
Şimdi demek istediğimi anladın mı Globin? Uzak durun. Ruffini, ısı sensörü.
Aa, çok sıcak. Çok çok sıcak. Çok sıcak.
Kendisi soğuk kaosun tam zıddı bir sensördür.
Oh.
İşte karşınızda Golgi alıcısı. Onların görevi yumuşak basınçları algılamaktır. Bakın nasıl tepki veriyorlar, gördünüz mü çocuğum?
Ah, muhteşem şeyler. Çok güzel.
Henüz en güzelini görmediniz çocuklar. Şimdi yüzeyin 2 milimetre altındayız çocuklar. Hypodermis.
Ya, affedersiniz profesör, şu nedir acaba?
O sıradan bir yağ dokusu hayatım, sinir ve kan hücreleri için koruyucu bir görev üstlenmiştir. Deri ile kas arasındaki katmanda yer alır. Ve insan vücudunun yakıt ihtiyacını karşılar. Acil bir durumda gerekli olan enerjiyi sağlar. Aynı zamanda insan bir yere oturduğunda rahat etmesini de sağlar. Böylece oturduğunda herhangi bir yere ağrımaz.
Hepsi de muhteşem şeyler profesör.
Pacini, sert basınçları algılayan bir başka sensör. Size güzel olduğunu söylememiş miydim?
Evet.
Maalesef bugün burada kalamayız. Gidelim. İşte ter bezlerine geldik. Bakın, bir ter damlası ter bezinde üretildikten sonra yüzeye çıkmaya hazırlanıyor. Ter damlaları vücuttaki zehirli atıkların dışarı atılmasını ve vücudun serinlemesini sağlar. Sayıları yaklaşık 3 milyon kadardır çocuğum.
3 milyon mu?
Evet. <laughs> Bu bir kıl. Yani durun, hareket ediyor. Galiba yüzeyde bir şeyle temas etmiş olmalı. Maalesef bu şekilde görünmesinden pek hoşlanmadım. Çocuklar, hadi gidelim, yürüyün.
Dışarıda bir şeyler oluyor galiba.
Sanırım kas görevini yapamıyor.
Ben gidiyorum, bir bakacağım. Kas dokusu olamaz, daha karmaşık bir şeye benziyor.
Sakın bir rüzgar olmasın.
Belki de onbaşıdır. Bugün deri pek havalanmadı biliyorsun.
Hayır binbaşı. Bakın, Pacini bir şey keşfetti.
Haklısın, gidelim.
Neler oluyor, neler oluyor?
Hadi bakayım, bekleme yapmayın, devam edin, bekleme yapmayın. Hadi yürüyün bakayım, hadi devam edin.
Bugün bir sepet el bombası aldım hayatım. Sen ne dersin, güzel mi?
Ay ne oluyor bu da ne? Ay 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 ay. Aman aman aman.
Neler oluyor? Dur, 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 dur diyorum. Hayır, yapma, dur. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Alarm! B bölgesinde acil durum, alarm! Bir şey bizi vücuttan emmeye çalışıyor. Size sesleniyorum, durum çok acil. Binbaşı Peter, duyuyor musunuz? Lütfen cevap verin, anlaşıldı mı? Alarm, alarm!
Ne?
Alarm, bizi kurtarın!
Seni gayet net bir şekilde duyuyoruz onbaşı. Pis sivrisinekler yine antijen salgılamışlar. Buraya zamanında geldiğimiz iyi oldu. Sivrisinek antijenlerine karşı bütün deneyimli anafelle göreve çağırıyorum. Lütfen bir an önce B24 bölgesine gelin. Size sesleniyorum, tamam.
Sinir hücreleri acı mesajı veriyorlar. Neler oluyor? Neden yanıt vermiyorlar? Hiçbir şey anlamadım.
Metro, neler oluyor? Sana cevap vermeni emrediyorum.
Bunu açıklayacak zamanım yok.
Bırak ben halledeyim Peter. Metro, kendine hakim ol. Az önce Onbaşı Jumbo'dan acil yardım mesajı aldık ama yerini bilmiyoruz. Bize sen söyle, lütfen.
Aa, pekala, pekala. Bir sivrisinek az önce milyonlarca antijeni vücuda şırınga etti. Şu an B24 bölgesindeki kan akışını hızlandırmış durumdalar.
Ben binbaşı Peter. Bütün lenf gemileri derhal B24 bölgesine doğru yola çıksın.
Oh, mideniz, hayır. Oh!
Metro! Metro çabuk ol! Acele et Metro!
Artık sakin olabilirsiniz çünkü biz geldik çocuklar. Bu tür durumlarla baş etmesini biliyoruz. Daha önce de üstesinden gelmiştik. Pekala çocuklar, savaş konumuna geçiyoruz.
Ama Metro kendine hakim ol biraz. Alerjik bir reaksiyon başlatma oralarda. Onlara karşı sayıları gerçekten çok az. İlave destek gerekecek. Sayıları çok az, farkında mısın? Bunlarla savaşamazlar bu kadar sayıyla.
İlave destek geldi onbaşı.
Peter!
Evet çocuklar, hadi gidelim.
Burada derinin sıradan bir savunma mekanizmasını görüyorsunuz çocuklar. Saldırganları yenmek için bütün savunma araçları kullanılıyor. Anti hücreler onları öldürüyor. Histamin hücresi onları kimyasal yolla yok ediyor. Ve bu problem kısa zamanda çözülüyor. İşte çocuklar.
Gerçekten çok iyi çalıştınız çocuklar. Zehir kontrol altına alındı. Geriye sadece birkaç yaralı hücre kaldı.
Buradan nereye gideceğiz onbaşı?
Yeni askerler sizi götürmek için gelecekler. Birazdan burada olurlar.
Ay Jumbo, Profesör Globus'u gördün mü?
Arka taraftaydı.
Gidip bakalım.
Profesör Globus nerede?
Tam karşında duruyor çocuğum, tam karşında duruyor. <laughs>
Yine şu pis sivrisinekler beni ısırdılar. Buna inanamıyorum.
<laughs> Gelin çocuklar, bakın ne buldum. Beni izleyin. Hadi peşimden gelin. Evet, devam ediyoruz.
Profesör, profesör, bu hayatımda gördüğüm en güzel şey.
Evet, çok güzel değil mi çocuğum? Bütün bu organlar acıya karşı tepki verirler. Sert ya da yumuşak basınca, sıcak ya da soğuğa karşı tepki gösterirler. Ve elde edilen bilgiler sinirler aracılığıyla doğrudan beyne iletilir. Bir sinyalin beyne ulaşması saniyenin %1'i kadar bir zaman alır. Bakın şuna bakın, deri dışarıdan çizilmiş. Bu da enfeksiyona neden olmuş tabii ki. Görüyorsunuz değil mi çocuğum?
Ay.
Çok ağır.
<laughs> Acele edin, sadece tek bir yarık kaldı.
Orayı da kapatmamız gerekiyor.
Her zamanki gibi.
Ben de varım.
Bakın bir şey geliyor.
Sakıncası yoksa girebilir miyim?
Aa!
Hadi.
Bakteriler!
Tamam çocuklar, biz bunu hallederiz. Stropi, antimikrop savunucular adına konuşuyorum. Burada durum son derece acil. İlave destek gönderin, anlaşıldı mı? Tamam.
Hadi çocuklar gidelim.
Savaşı kazanacak gibi görünüyorlar. Umarım ilave destek zamanında varır. Ah! Sonunda!
Evet, işte geldik.
Dördünüz mü? Korkarım bu kadarı yeterli olmaz.
Evet, bence de öyle Metro. Şu an boşta olan sadece biz varız. Birlikte halletmek zorundayız. Hadi gidelim.
Biz dönene kadar siz direnin Metro. İlave güçlerle geri geleceğiz, merak etme.
Bu mikroplar beni kızdırmaya başladılar.
Dur bakayım.
Pekala çocuklar, onlara kanımızın son damlasına kadar savaşacağımızı gösterelim. Aa, oksijen damlacıkları, kurtulduk. Hadi gidelim çocuklar. Kimyasal yardım sayesinde bu işten çok kolay kurtulduk.
Gördüğünüz gibi derinin tek görevi insan vücudunu örtmek değildir çocuklar. Deri karmaşık bir yapıdır.